Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle halka selfie ışığı kutu açılımı ve incelemesi yapacağız. Ben de sizlerle beraber ilk kez açacağım kutuyu. Gördüğünüz gibi selfie ayaklığı şu şekilde kutunun içinden çıkanlarda. Halka led ışığımız. Telefonu taktıktan sonra halkanın yönünü değiştirmek için gerekli olan aparat ve telefonumuzu tutacak olan parçalar bu şekilde. 5 parçadan oluşan bir ürün. Gelin kurulumuna geçelim. Ayakların yönünü şuradaki kontrol yerinden ayarlayabiliyoruz. Tripod şeklinde açılıyor. Açısı da iyi. Buradan geriye sıkıştırdığımızda bayağı sağlam oldu. Sırada buradaki bölümleri ayarlamamız da kaldı. Telefon içine olan aparat şu şekilde yaylı bir sistemi var. Telefonu arasında sıkıştırıp kullanmamız için. Tabii öncesinde yön verebilmemiz açısından dişli parçayı çevirerek geçiriyoruz. Bu şekilde bir yapısı var. Esnek. Ardından bu parçayı çevirerek takıyoruz. Şu şekilde açıyı değiştirebiliyor. Geriye doğru da alabiliyoruz. Telefonumuzu yerleştireceğimiz aparatın hemen alt tarafındaki kısmı yerleştiriyoruz. Ve bu sayede o bölüm tutmuş ve telefonumuz düşmeyecek oluyor. Ürünümüzü dilerseniz bir bilgisayara USB yoluyla takabilirsiniz. İsterseniz de USB girişi olan bir şarj adaptörünü kullanabilir. Prize de takabilir. O şekilde de çalıştırabilirsiniz. Ürünün boyunu şuradan ayarlıyorsunuz. Kademe kademe değiştirebilir. İstediğiniz yerde sıkılaştırabilirsiniz. İstediğiniz boylarda sabitleyip kullanabilirsiniz. Ürünümüzün kumanda kısmında açma kapama bölümü var. Ardından ışıkları değiştirebileceğimiz ortada bir change tuşu ve ışığın seviyesini arttırıp azaltmak için de artı ve eksi tuşlarımız mevcut. Ürünümüz üç renkten oluşuyor. Beyaz, gün ışığı ve sarı olmak üzere. Bunların seviyelerini de arttırıp azaltabiliyoruz. Şu anda en yüksek seviyede. Eksiye basarak ışın seviyesini azaltabiliriz.
En düşük seviyesi bu. Sarıda da en yüksek seviye bu şekilde. Beyazda ve gün ışığında. En alttaki tuştan ışığını kapatabiliyoruz. Telefonumuzu selfie tutucusuna yerleştirdik. Şimdi ışıkların bizi nasıl gösterdiğine ve değişikliklerine bakalım. Normalde bu şekildeyken böyle bir etki yaratıyor. Bence güzel.